Merhaba arkadaşlar, hayırlı işler diliyorum. 65 metre yükseklikten Kule Vinç'ten hepinize selamlar, saygılar olsun. Bugün çalışma esnasında sizlere ne yaptığımı, yüksekliğin ne olduğunu,
Şu bulayı bir gönderelim öbür tarafa.
makinanın ne olduğunu sizlere anlatacağım. Arkadaşlar makinamız TGM. Türkiye'de Düzce'de üretiliyor bu makina. 65 metre yüksekliğinde 60 metrede bom uzunluğu var. Yanımızdaki makine de Raimondi. Şu an çalışmalarımız devam ediyor. Çalışıyoruz. Ben biraz sessiz kalacağım arkadaşlar. Siz de iş esnasında neler yaptığımı görüp izleyebilirsiniz.
Ahmet abi çayı var.
Çay bize de yok mu ya Doğan abi?
Abi gel abi gel. Mehmet ben el sallıyorum sana Mehmet. Abi bir şey varsa gönderek sana.
Abi çayım var yukarıda. Çayım var. Teşekkür ederim. Kahve de var.
Afiyet olsun abi. Çay şekerin yoksa gönderebiliriz burada. Sıkıntı yok.
Sağ ol abi. İsrafil tamamlamış hepsini ya.
Kaldır Mehmet. 1 lira yapacağım. 1 lira. Kaldır abi. Mehmet uzat beni. En son uzatabildiğin kadar.
Arkadaşlar aşağısı gözüküyor mu? Malzeme aldığım noktayı görebiliyor musunuz? Bence gözüküyor ya.
Evet. Çöz kardeş. Arkadaşlar makinede bugün misafirim bu makinede. Kardeşimin makinesi. Ben kendisi rahatsız olduğu için ben de bu makineye geldim. Bugün çalışıyorum.
Efendim de şu kovayı orada al be.
Ne diyorsun be ya? Anlamadım. Demir mi alacağız? Bu temelde çalışan arkadaşlarda telsiz yok sanırım. Doğru mu?
Evet abi yoktur.
Nasıl anlaşıyorsunuz abi?
Sen bir sefer bize dön abi. Şu 8 metre vereyim, ben onlara telsizi vereyim. Tezgahın oraya bir dön abi. 8 metre var, onu vereyim yukarıya. Ondan sonra telsizi vereyim onlara.
Abi buraya gelmişken burayı tamamlayayım. Telsizi gönderin bir zahmet. Makinayla mı çevirelim işi?
Tezgahın ağzında diyor, onun için dedim abi. Yoksa sıkıntı yok. Ha vereyim, göndereyim tezgahı. Şey telsizi onlara.
Hayır abi sorun yok. Oradayım ya şu an tezgaha inmişim orada. Evet arkadaşlar, operatörlüğün yani çoğu tarafı <clears throat> aşağıdakilere sözünü kabul ettirebilmek. Yani kabul ettirebilmekten kastım şu. Yani fantazi niyetine bir şeyleri kabul ettirmeyin. İş gereği. Şimdi ben buradayım. Şu an buradayım zaten. Niye senin yanına bir daha dönüş alayım? Oradan bir malzeme alayım. Buradayım zaten. Telsiz almak için vinçle mi gidip gelelim sağa sola? Ha telsiz gitti oraya bak.
Al al.
Gördün mü? Telsiz gitti oraya. Bu yani.
Bir yavaş yavaş indir.
İndir. Kalk usta kalk aynı yere. Evet usta.
65 metre yükseklikte de makine baya bir sallanıyor ya. Uzun zamandır hep 30, 40, 50'lerdeydim. 65 metre olunca da baya bir esniyor ya. Ben bile tırstım yani. <laughs>
Kalk. Kalk usta kalk. Ses geliyor mu? Zafer usta ses geliyor mu?
Başkan ses geliyor, elim bardaktaydı.
Zannettim ses gelmiyor onun için yani. Tamam sıkıntı yok.
Arkadaşlar bu video biraz uzun olacak. Hep merak ediyorsunuz çalışırken de paylaşabilir misiniz diye. Ama arkadaşlar ben de paylaşıyorum da siz abone olmuyorsunuz, yorum atmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz. Yani bir emek veriyorum, lütfen bir abone olun en azından, bedava.
İndir usta. İndir indir.
Vallahi bir karşılığı yok yani, herhangi bir ücreti vesairesi yok. Sadece abone olun yani, orada kanala abone olmayı unutmayın. Bu bizim için önemli bir detay arkadaşlar. 85.000 kişi olduk. Kaldı 15.000 kişi arkadaşlar. Yani 100.000 olunca plaketimizi alacağız. Sizlerle de güzel bir şekilde paylaşacağım o videoyu. Lütfen siz de bana destek olun arkadaşlar. Yani her kanal var. Her şeyle alakalı kanallar var. Kule Vinç'le alakalı da kanalımız 100.000'i geçsin. Sizden ricam.
Bir malzeme kaldı burada. Bunu da alacağım.
Kalk usta.
Makine de iyi dönüyor ha. Birle dönmeyi korkuyorum. Kim bilir beşi nasıl. Biraz sonra deneyeceğiz. <clears throat>
Usta. Biraz daha.
Sanırım şuraya indirecekler. Bakayım. Evet. Başkan, telsizi kancaya bağlayın. Tezgaha götüreceğim.
Ben dayı.
Telsizi diğer tezgaha gönderin. Oraya gidiyorum.
Tabii bir daha onu yarım tek alayım, ondan sonra işi bize iş bitti. Tamam usta. Buraya alayım. Şu başta var ya. Buraya alayım tamam.
Başkan bağlayın, öbür tarafta da işiyor ya, bağlayın. <clears throat> 5-10'a takıldı. İşte göz şey olması lazım. Göz var ya, kaldırdığın malzemeyi sağına, soluna, ucuna, altına, üstüne her yer bakacaksın. Takıldı mı, takılmadı mı? Şu an kaldırıyoruz. Yerden koptu. Takılma yok. Devam. Şöyle indireceğiz sanırım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hemen yapış, yapış çevir.
Hastane sağ olsun.
Rica ederim başkan. Telsizi öbür tezgaha verirseniz sevinirim. Hele bir dönüşüne bakalım nasıl dönüyor. Vay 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 vay.
Mehmet abi şu kesmenin yanına gel abi. Birinci kesmenin yanına gel.
Tam dibimde çalışıyorum. Belim büklüm oldu. 65 metre yükseklik, bir de tam dibimde olduğu için şöyle indiriyoruz. Bakalım. Hava bayağı sıcaklaştı. Klimayı bir 18'e getirelim. Hadi bakalım. Niyet ettim çalışmaya da çalış. Bakayım. Buradan tezgah gözüküyor mu ya? Şöyle bir bakayım.
İndir abi, az indir.
Az indir.
Amcanın oğlum ağlayamıyor. Kaldır abi.
Şöyle
Abi tablaya.
tabliye. Şöyle bir 10 metre yükseltelim hele bakalım. Bence 10 metre yükseldi ya. Evet. Bu yeterli bize.
Bir kornayı basayım mı? Evet, şuraya indireceğiz. Bu arada rüzgar da 35 şu anda arkadaşlar. Makina 35'te biraz sarsılıyor. Biraz ama. Diğer makineler 35'te emin olun çalışamıyorlar bile. Çünkü 35 rüzgar bazı makinaları vuruyor. Bazılarını vuramıyor. Hadi bakalım. Hadi kardeş. Doğan abi, bir tezgahı toparlayalım abi. Ne var tezgahta?
Abi gel şu tezgahın oraya gel, orada getreleri bir atalım öbür tarafa. Orayı boşaltak. Ondan sonra şunları tezgahın üstüne atak.
Etre'ye geliyorum abi. Bir geçsin abi Etre'ye. Hangisi?
Gel abi ben buradayım. İkinci tezgaha gel.
Sanırım şurası. Bakayım. Evet. Ha.
Tam tersindeki bloğa.
Doğan abi, işlerin tamam mı abi? Kolan alayım mı?
Abi iki sefer demirim var, onları toparlayayım orayı, ondan sonra sende.
Anlaşıldı abi.
Herkesin işi tamam ama bir kule vincin işi tamam değil abi. Bir bitiremiyoruz. Akşama kadar. Full time. Devam.